Himalaya'dan herkese merhabalar. Yeni yılın coşkusunu, sihrini böyle yavaş yavaş hissetmeye başladığımız zamanlarda şöyle kırmızı bir yelekle çıktım karşınıza. Neden bunu özellikle ördürmek istiyorum? Herkes örsün istiyorum. Şöyle düşünün. Eğer e, örgü seviyenizi birden beşe kadar numaralandıracak olursak en basiti sadece haroşa biliyorsanız, yani birinci seviyedeyseniz şöyle bir hırkaya sahip olabilirsiniz. Çok kolay, birkaç günde örebilirsiniz. Tabii ki bunu örmek için ne yapacaksınız? Rozetti lolipop iplerimiz. Bunun için çok uygun, yumuşacık lolipop tatlılığında. Kırmızıyı özellikle ben tercih ettim ama siz her rengini tercih edebilirsiniz. Hani böyle peluş e, kabanlar, hırkalar var ya şu an çok moda. İşte öyle bir dokuyla karşılaşacaksınız bunu ördüğünüzde. Bu modelimizi özellikle tercih edin diyorum. Dümdüz öreceğiz hanımlar. Sadece haroşa bilmeniz yeterli. Bir de rozetti lolipoplar elinizde olsun. Hemen buluşalım, hemen yapalım. Yeni yıl gelmeden giyelim. Ben kırmızıyı tercih ettim. Özellikle yeni yıl coşkusunu sizinle hissetmek istedim. Ama siz tüm diğer renklerimiz için Instagram sayfamıza ve internet sitemize bakabilirsiniz. Hayal gücünüzü bizimle paylaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Ben çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Kırmızı yeleğimiz için tercih ettiğimiz ipimiz Rozetti Lolipop. Ben kırmızıdan ördüm ama siz farklı renklerine bakın diye daha değişik renklerini getirdim. Şöyle bir yapısı var hanımlar. Yumuşacık. Çok çabuk örülüyor. Çok çabuk örülüyor. Ve bugün böyle mağazalarda çok pahalıya satılan böyle yumoş yumoş hırkalar, kabanlar var ya. İşte onların aynısındaki dokuları biz bununla elde edebiliyoruz. Çok da güzel sonuçlar çıkıyor ortaya. Özellikle altı altı buçuk numara şiş demiş ama ben beşi tercih ettim. Özellikle tercih ettim daha tok bir yapısı olsun diye. Daha böyle bir peluş görünümünü versin diye. Ben kırmızıyı tercih ettim. Şu an gözüm lacivertte de kaldı diyebilirim. Bence siz daha farklı renklerini de tercih edebilirsiniz. beş numara şişe ihtiyacım var ipimle birlikte. Neden böyle bir şiş tercih ettim derseniz uzun bir örgü olacak. Tek şişe sığmıyor. Bu daha rahat oluyor. Eğer elinizde beş numara normal şiş varsa sıkıştırarak onunla da örebilirsiniz. Ben bunu tercih ettim ve hemen ilmek atmaya başlıyorum. Lollipop'un kırmızısı muhteşem. Şöyle bir dokunun, harika. Şimdi e, ilmek atmakla başlayacağız. beş numara e, şiş tercih edin diyor. Çok büyük bir parça yapacağım için ben misinalı şiş tercih ettim. İpe dokunursanız nasıl bir sevgi duyduğumu anlayacaksınız. Şimdi başlıyorum heyecanla ipimize ilmek atmaya. Ben kırmızıyı tercih ettim ama renklerimiz muhteşem biliyorsunuz. Şimdi ne yapacağım ben bu yelek için? Öncelikle doksan ilmek atarak, doksan ilmek atarak çalışmama başlıyorum. beş numara şişe doksan ilmek atacağım. doksan ilmek çok fazla olduğu için bu defa misinalı şişi tercih ediyoruz. iki, üç, hadi bakalım hanımlar. dört, Ben doksan ilmekle başlamıştım. Haroşa, dümdüz haroşa. Bakın dümdüz haroşa, arkası önü haroşa, doksan ilmekle şöyle yirmi iki yirmi üç santim kadar ördüm. Bakın dümdüz ördüm. Sanki battaniye örer gibi dümdüz örüyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi sıra geldi kol ayrımımı yapmaya. Ne yapacağım burada? Hemen şuradan, şuradan yirmi iki tane ilmek haroşa örüyorum. Dümdüz örüyordum ya zaten. yirmi iki tane ilmek haroşamı örüyorum. Biraz sonra kolumu keseceğim. Kolumun ayrıldığı noktaya geleceğim. Kaç oldu? üç oldu. dört oldu. Hemen şöyle boynuma takayım. Ben daha çabuk örüyorum o zaman. beş. Haroşa örüyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. Bakın yirmi iki santim şunu ölçtüm. Sıra yapmıyorum çünkü sırayı, e, saymak çok zor bu ipte. Çünkü peluş görüntüsü verdiği için. yirmi iki santimi şuradan ölçtüm. Buradan da yirmi iki ilmek saydım. Şimdi ne yapıyorum? Burada toplam yirmi sekiz tane ilmeği keseceğim. Şimdi keserek gidiyorum. Kesmek ne demek? Bakın örgümü bitirmek demek aslında. Şimdi yirmi iki tane bir tanesini yaptım. Bu ikincisi, yirmi sekiz tane pardon. Bu üçüncüsü. Bu dört. Böyle bu beş. yirmi sekiz tane ilmeğimi kol ayrımımda keseceğim. Altıncıyı kesiyorum. yedi, sekiz ve son yirmi sekiz tane ilmeği kestim. Burası, şimdi şöyle göstereyim. Burası benim kolumun geçeceği yer olacak. Yani şöyle. Burası ise omzumu olacak. Burası omzuma gelecek olan kısım olacak. Burası ise yakama gelecek olan kısım olacak. Yani ben şu anda neredeyim? Şuradaki kolumdayım. Buradan ben sonra kolumu geçireceğim. yirmi sekiz tane ilmeğimi kestim ve sonra buradan aynen yoluma devam ediyorum örmeye. Sonraki işlemde ne yapacağım? yirmi sekiz tane ilmek atacağım. Çünkü artık sırtıma sıra geldi. yirmi sekiz tane ilmeği kesmiştim. Örerek gittim, gittim. Buradan geri döndüm. Yine haroşa örerek geri döndüm. Geldim kestiğim yere. Bakın şurada. Burası benim kolum olacak. Buradan kolumu geçireceğim. Minik bir yırtmaç var yani kısacası. Şimdi burada yirmi sekiz ilmek kesmiştim ya. Yine yirmi sekiz tane ilmek atıyorum buraya. iki, üç, dört, beş. Yani oradaki şeyi tamamlayacağım. Sanki burası kesikmiş gibi duracak ki oradan, e, kolumu geçireceğim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi sekiz. Şimdi buraya kestiğim yere, daha önce kestiğim yere şimdi yirmi sekiz tane ilmeğimi attım. Yine aynen yoluma devam ediyorum. Bakın şurada şöyle kolumu geçireceğim şöyle bir delik oluşacak. Büyük bir delik oluşacak. Neticede ben yine dümdüz haroşa örmeye devam ediyorum. Burası benim kol ayrımımdı. Şimdi ben bundan sonra artık sırt kısmına geçtim. Yani burası öne gelecek olan kısımdı. Buradan kolum geçecek. Bundan sonra sırta geliyorum. Ben otuz altı bedenim, kırk beş santim sırtımı ölçtüm. Kendi sırtımı ölçtüm. kırk beş santim aynen böyle dümdüz devam edeceğim. Ee, bir de böyle kemerle falan kullanacağım. Biraz dökümlü olsun istiyorum. Ama siz yine kendi sırtınızı ölçerek, hani biraz daha az, biraz daha çok, e, ona göre ölçerek yapabilirsiniz. Ben şimdi yine buradan dümdüz, sanki battaniye örer gibi dümdüz hiçbir şey yapmadan kırk beş santim boyunca böyle öreceğim. Santimi öreceğim. Ördükten sonra da aynı şekilde tıpkı burada yaptığım gibi yirmi sekiz tane ilmeği kesip yine üstüne yirmi sekiz tane ilmek atarak yoluma devam edeceğim ki diğer kolum olsun. yirmi iki santim burada örmüştüm. Yine aynı şekilde diğer kol için de yirmi iki santim örerek devam edeceğim. Yani burası yirmi iki santim, kırk beş santim gövde ve yine diğer ön taraf yirmi iki santim olmak üzere devam edeceğim. Burada biz yapmıştık kesmemizi. Bakın tekrar söylüyorum, sadece haroşa bilmeniz yeterli. Ben bunu aldım dümdüz, hiçbir şey yapmadan dümdüz dümdüz ördüm. Benim sırt genişliğim demiştim ya kırk beş santim geliyor diye. Siz kendi kır-, e, sırt genişliğinizi ölçüp şu ayrımı, yani koldaki şu kesmeyi isterseniz daha geniş, daha dar yapabilirsiniz. Bakın bu dümdüz bir şey. İnanın battaniye gibi bir şey. Yani dümdüz böyle gidiyor. Böyle bu şekilde. Şimdi şöyle bir şey yaptım sonrasında. Bakın böyle kıvırdığımda ben bunu şu şekilde hırkam zaten ortaya çıkmış oluyor. Bakın yeleğim ortaya çıkmış oluyor. Uzunluğunu yine kendiniz ayarlayabilirsiniz. Genişliğini de kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tamamen, tamamen sizin zevkinize, bedeninize kalmış olan bir şey. Bildiğimiz battaniyenin sadece şurasından iki tane kol kesilmiş hali diyebilirsiniz ama bu kadar şık bir hırkaya sahip olabilirsiniz. Neyle? Rozetti Lolipop iplerimizde inanın harika bir dokusu var. Ee, ben özellikle yılbaşında ama daha sonra da farklı kombinlerle zevkle giyeceğim. Sizler de isterseniz kırmızıyı, isterseniz daha farklı renklerini tercih edip böyle çok güzel, çok şık bir yeleğe sahip olabilirsiniz. Sadece haroşa bilmeniz yeterli. Başka hiçbir şeye gerek yok. Hakikaten örgüde birinci seviye diyorum.
Ee, hemen yapın diyorum, hemen giyin, bizimle paylaşın istiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Ördüm bitti. Hemen bitti. Hemen oldu. Hemen de giyeceğim. Yeni yılın coşkusunu, sihrini ben bu hırkamla hissedeceğim. Bakın ben kırmızıyı yeni yıl için tercih ettim. Ama beyazı, laciverti o kadar güzel renkleri var ki. Bence siz de hemen yapın, hemen örün, bizimle paylaşın. Severek giyeceğim. Sizler de severek ve sağlıklı günlerde giyin istiyorum. Tekrar yepyeni bir projede buluşmak için şimdilik hoşça kalın.